Erken genel seçime ihtiyacı var mı? Yok.
Var diyorum bence.
Genel seçim olsun diyorsun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Seçim lazım.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce?
Var, hem de acilen.
Hemen yapılsın.
Hemen yapılsın.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinizin bildiği üzere 10 gün önce ülkemiz bir yerel yönetim seçimlerini geride bıraktı. Bildiğiniz üzere Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez birinci olarak çıktı. Bazıları ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var derken bazıları yok diyor. Biz de seçmenlere direkt soracağız. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diyeceğiz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz?
Abim acil şekilde ülke erken seçime kesin gitmeli lazım. Ben Devlet Bahçeli'nin yerinde de olsam, bak ikinci planı da söylüyorum. Şu an erken seçime hükümeti götürürüm, tamam mı? Ya niye götürmeyeceksin abi? Ülke bitmiş. İnsanlar aç. Bak yaz geldi. Fiyatlar ortada. Kimse doğru dürüst bir şey yapamıyor. Ya sen insanları 3 bin lirayla kandırıyorsun. 10 bin lira. Bak şimdi Recep Tayyip Erdoğan Temmuz zammı verecek emekliye, değil mi? Yine ya tamam iptal olacak. Ya adam emekli maaşı. Emekli maaşını tutturmuş kök maaş kök maaş. Ya benim babam 3 kere zam aldı. Arkadaş 10 bini geçemiyor adam ya. Böyle mantık olur mu ya? Bu adam ne yiyecek, ne içecek?
Aynı yer.
Nasıl karşılayacak? Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkede kesinlikle net sana söylüyorum. Acil bir şekilde gitmeli lazım bak. Gitsin ya. Kim gelirse gelsin ya. Ya bugün sen dahi Cumhurbaşkanı olsan vallahi billahi tillahi sen bu ülkeyi onlardan daha iyi yönetirsin. Bu ülkede yine de söylüyorum, bu ülkenin kurtuluşu Ekrem İmamoğlu'dur. Ben her zaman bir Kürt olarak dedim.
Ben erken seçimde yanasınız.
Ekrem, ben bir Kürt olarak hep dedim ki HDP seçmeni akıllı, siyaseti bilen seçmendir dedim. Ve sonuna kadar da dediğimde de haklı çıktım. Biz Ekrem İmamoğlu'nu bu ülkede Cumhurbaşkanı yaparsak bunlardan da kurtulacağız. Tarikat cemaatlerden de kurtulacağız. Mültecilerden de kurtulacağız. Formül Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma namuslu, şerefli, dürüst, hasiyetli adam gelir. Başka kimse gelmez. Annesi babası öyle evlat yetiştirmiş ki ne dedi biliyor musun? Benim oğlum dedi kazanamaz çünkü ben ona hırsızlığı öğretmedim dedi. Terbiyesi öğretmedim. Namusu, şerefi, düzgünlüğü, ahlakı öğrettim dedi. Onun annesine babasına bu millet saygı borçlu.
Evet. Selam olsun onlara. Efendim son soruda son yerel yönetim seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu.
Evet.
Bazıları ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var diyor, bazıları yok diyor. Sizce seçim olmalı mı olmamalı mı genel seçim?
Derhal erken seçim olmalı. Derhal yani. Hiç beklemeye gerek yok. Bir an önce olmalı.
Neden?
Daha da kötüye gidiyor. Da nedeni var mı ya?
Kötü durdurmak için erken seçim olmalı.
Erken yani bugünden sonra hemen başlamalı erken seçime.
Düzelir mi erken seçim olursa? Güven gelir mi?
Ya nasıl düzelmez ya İmamoğlu <laughs> Birinci parti oldu, öteki yedinci parti oldu. Demek ki millet seviyor bunu, takdir ediyor. Neden takdir ediyor? Dürüst insan olduğundan takdir ediyor.
Erken seçim şart.
E abi erken seçim hemen olmalı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizce erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ülkemizde?
Erken seçime gerekiyorsa, ihtiyaç varsa olsun. Ama bizde artık bu tür seçimler pek de bize fayda getirmemiştir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olmuş olması, Cumhuriyet Partisi ikinci, üçüncü, dördüncü parti değildi ki. Zaten birinci partiydi.
Yok, ikinciydi hep.
İkinci, hep ikinci geldi. Bugün de şimdi ya şu anda AKP'nin aldığı oy oranına baktığınız zaman bitmiş bir AKP yok mu karşımızda?
Birinci oldu. Yok, yine %35 oy var Türkiye geneli.
Hayır, normalde standart bakarsanız yok. %14.
Öyle mi?
Bana göre öyle.
Nasıl %14? Öbürü nereye gitti?
Nerede bu kadar milletvekili, belediye sayısı? Düşün yani.
Ama Erdoğan bugün grup konuşmasında sayı olarak bizim belediyelerimiz daha fazla dedi.
İşte değil. Yani yansısı koskoca İstanbul'da 8, Türkiye genelinde 16, sıradan parti 8.
İstanbul'da 14 tane belediyeleri var.
8 biliyorum.
14 tane.
Yani 14 oluşu bir şey ifade.
26 tane CHP'nin, evet.
Yani şimdi bak ve bu zamana kadar gelmişsin.
Artık yapamıyor, değişsin.
Yani de yapamıyor. Yapmadıklarını demiyor. Yaptığı çok şeyler var. Sağlıkta şeyde çok var. Kabul ediyoruz. Ki ben mesela ağır şoförüm. Bolu Dağı bizim ömrümüzü yemiştir. Onunla geldikten sonra yolların Türkiye genelinde çok iyi olduğunu biliyorum. Kötü iyi taraflarını savunuyorum.
İyi tarafları olmasa artık yapamıyor diyorsun son yıllarda.
Ama şimdi ya yapamıyor demiyorum. Daha yaptıkları yani bir şeyde bir demokratik bir ülkede demokratik bir şekilde davranmak gerekir.
Bir yere kadar. 22 yıl yeter.
Yani şimdi sen baş benim, kıç benim, ön benim ya öyle bir şey yok ya. Neyse ol. Sen Cumhurbaşkanısın, senin belediye kürsüsünde ne işin var? Yani bu kadar da ya gerek olmaması lazım.
Çok müdahale olmaması lazım.
Yani sen bir de yaşça da yoksun artık ya.
Eyvallah.
Ya bittik fosil olduk.
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Peki efendim, bazıları diyor ki son yerel yönetim seçimlerinde Cumhuriyet Halk birinci parti oldu.
Abi şimdi İmamoğlu,
Halk artık AKP'ye güvenmiyor, erken seçim şart diyorlar. Sizce erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
abi erken seçimi bırak. Bunların bir önce istifa edip gitmesi lazım. Artık vatandaş halk, ben vatandaşım, halkım istemiyorum abi. Vatandaş halkın çoğu, hepsi yarısından fazlası istemiyor.
Ama siyasette istifadan ziyade seçimde gitmek var.
Ya
Seçim olursa zaten kazanamasa gidecek.
abi Letonya Dışişleri Bakanı bilet pahalı, pahalı oldu diye adam istifa etti ya. Bilet pahalı oldu için ya. Yani Romanya'da tüp patladığı için Cumhurbaşkanı istifa etti ya. Yani tamam millet oy veriyor da istemediği zaman da istifa edecek bir zahmet. E abi ülkenin başkenti abi ihtiyaç var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu onu söyleyin.
Yani bugün yarın erken seçim olması lazım. Bugün yarın erken seçim olmasını istiyor vatandaşlar. Yani artık zaten Türk halkı vatandaşlar artık bu kokuşmuş sistemden, düzenden artık bıktı, bıktı. Yani Zaten ülkenin başkenti neresi abi? Ankara. Erdoğan mı kazandı? Yok. İstanbul Erdoğan mı kazandı? Yok. İzmir Erdoğan mı kazandı? Yok. Antalya'da kaybetti, Mersin'de, Adana'da. Evet. Bursa, Manisa, Balıkesir, Diyarbakır'da kaybetti, Mardin'de kaybetti, Van'da kaybetti. Yani Türkiye'nin bayrağının rengi ne abi? Kırmızı, beyaz. Türkiye her yer kıpkırmızı oldu abi. Artık insanlar git git yani bizim insanımız zaten eğitimli, kültürlü, bilinçli de bazı insanlarımız hani dünyaya böyle bakıyordu. Onlar artık neyin ne olduğunu anladılar abi. Yani erken seçim olması lazım. Vatandaş hani erken seçimden önce de bunların bir an önce istifa edip gitmesini istiyorlar. Derim gibi ülke her konuda mahvolmuş abi. Her konuda.
Abi şimdi ben konuşursam bizi tutuklarlar, gerek yok. Biz zaten mahkemelik olduk bu konularda.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Ne abi?
Erken seçim.
Abi halk zaten kararını vermiş yani.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok yani 10 yıl 10 ay önce 10 ay önce de darbeler, bir dakika bir şey söyleyeceğim. 10 ay önce de pandemi vardı. Şey oldu değil mi?
Abi seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bir dakika ben soruna cevap veriyorum. Bir dinlersen. Tamam yok. 10 ay önce şey olmadı mı? Seçim yapılmadı mı? %52 oyla seçilmedi mi Cumhurbaşkanı?
Tamam, seçilmiştir, gerek yok.
Niye saygı duymuyorlar?
Eyvallah, gerek yok diyorsun, saygılar. Merhaba, olsun. Erken seçim.
Sus sus.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var. 2026'da Mart'ın 31'inde seçim var. Bitti. Ya Cumhurbaşkanı da İmamoğlu. Hazır bundan korkuyor AK Parti.
Niye 2026?
Şimdi çok yorulduk. 25'te biraz dinleniyoruz. Ondan sonra coşuyoruz gene. Coşuyoruz. İmamoğlu Cumhurbaşkanı, Mansur Yavaş Başbakan. Ondan sonra ülke aynen Atatürk'ün bıraktığı ülke oluyoruz. Aynen öyle oluyor. AK Parti silindi. Haritadan silindi, yok oldu. Tuzla buz oldular. Gördün mü, sesleri de çıkmıyor.
Ama yine %35 oylar var.
Bir de utanacaksan bir de balkon konuşmasına çıkıyorsun. Ya hiç olmazsa bir de tebrik et ya.
Etti, tebrik etme.
Nerede ben duymadım. Man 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 yaptı. Ondan sonra indi aşağı.
Erken seçime ihtiyaç var mı?
Fark ediyorsunuz. Erken seçime gidecek Türkiye. Bu kadar basit.
Erken seçime ihtiyaç var mı arkadaşlar?
Erken seçime ihtiyaç yok. Ne erken seçimi?
Abi kızma, sakin, nasılsın?
Ya olmaz ya, bu devleti kötülerin ellerine Olmaz, erken seçim olmaz.
Bir dakika. Çok teşekkür ederim. Olmaz. Efendim. Gel. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Abi tabii ki de var. Hani şimdi bir sarayda oturmak var. Bir de bir emekli bu ülkeye hani 50 yıl ekonomisine katkıda bulunmuş 10 milyar maaşla gidip bir kira vermek var.
O da otursun bir güzel bir.
Aynen öyle.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var ha, hak ayağa kalkmadı mı Tayyip Erdoğan Ezma, hakkı ezma, de hak ayağa kalkması gerek.
Senin köylünün ama ezmesin diyorsun halkı.
Yok, devlet Tayyip Erdoğan'dır, devlet haktır. Hak geçtiğinden sonra ayağa kalkması gerek. Kalktıktan sonra Tayyip Erdoğan
Bir vatandaştır, teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Hiç yok. 10 kral adam.
Yok yok, belediye hükümet için.
Var.
Onun için var.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçim şöyle. Şimdi bu ülkede refah olmasa erken seçime gidebilir. Refah olmasa gidebilir.
Refah var mı yok mu peki?
Refah şu an yok.
O zaman erken seçime ihtiyaç var, teşekkür ederim.
Demek ki var.
Kimisi ülkemizin erken seçime ihtiyacı var diyor, kimi yok diyor.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Efendim geleceğim size. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Vallahi şimdi onu bir şey diyemeyeceğim.
Kararsız.
Konuşmaya gerek yok. Türkiye'de belli işte.
AK Parti 22 yıldır ülkeyi yönetebiliyor mu yönetemiyor mu efendim?
İyi yönetti maşallah. Çamura batırdı, yukarı çıkaramadı.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Onu da görürüz. Eğer o da onun gibi yaparsa aşağı indirirler. Bak bu sene oy kullanmayan çok. Yine erken seçime geçse yine kaybedecek onlar.
Tamam, erken seçim lazım mı değil mi sizce?
He?
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı? Genel seçim hükümet için.
Olsa da bile kazanamaz daha.
Tamam.
Çoğu oya gitmedi. Yine gitmeyecek oya. Adam diyor ki neye gideyim diyor. Öyle de battı, böyle de battı. Zaten öleceğim diyor, acım diyor. Ac öleyim daha iyi.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Nasıl tanıma?
Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı var mı? Genel seçim tekrarlanmalı mı?
Tabii ki tekrarlamalı.
Hemen olmalı.
Evet, hemen olmalı. Ülke battı zaten. Görüyorsunuz.
Uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA diyorlar.
Ay, bizim paramızla yaptı. Lokantalar dolu değil. Parası olan gidiyor, parası olmayan gitmiyor.
Evet. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var.
Gördün mü üstadı? Geçen Demirel'den örnek vermişti.
Var. Var.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
10.
Tamam. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen olmalı.
Hemen.
Teşekkür ederim.
Ama bizim milletimiz akıllanmıyor. Hani.
Belki akıllanır.
Hani zor. 20 yıldır zaten onlar tuttu.
Bakalım ne olacak?
Bir ihtimal.
Allah yardımcınız olsun. Efendim 31 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez birinci parti oldu. 2-3 puan fark var. Kimisi diyor ki halk artık iktidara güvenmiyor, erken seçim olması gerekir. Kimisi diyor ki yeni seçimlerden çıktık, yorulduk, seçim olmasın. Siz ne görüyorsunuz? Seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Valla şu anda evet, bence de seçim olmamalı. Belediyeler kendilerine çalışmalı.
İspatlamalı.
İspatlamalı. Daha sonra da böyle daha sükun bir şekilde seçime gitmeli ve ondan sonra da ülkeyi yönetecek.
2028'de zamanında mı olmalı yoksa 2026 falan?
Zamanında olmalı efendim. Zamanında olmalı. Evet. Tabii bir de Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili toplumun kayı ekseriyetinde bir yanlış algı var. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir partidir.
Evet.
Demokrasiye inanan bir partidir. Yani halkın iradesine de en çok saygı gösteren bir partidir. Bu algının da değişti inşallah 31 Mart'ta.
CHP'nin yöneticileri de bu mihvalde açıklamalar yapıyor. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Türkiye nereye gidiyor?
İnşallah iyiye gidecek. Yani biz Avrupa'dan bir 150 yıl geriyiz. O sıkıntıları onlar 1600'lü 1300'lü yıllarda çektiler. Biz şu anda çekiyoruz. Yani biz inşallah iyi olacak. Bölgenin
400 yıl mı geriyiz? 1600 geçelim 400 yıl.
ya bana göre evet. Fikren öyleyiz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Ya şimdilik bakalım, yani şöyle bir bu diğer ekonomi düzelteceğim. Tek haneye düşüreceğim.
Biz şans veremiyorsun.
Bekliyoruz.
Bir sene 2025'te düzeltirse
Bir sene bekleyelim. Bakalım ne oldu. Bir sene sonra düzeltecek.
düzeltecek mi? Eyvallah. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu an yok. Daha yeni bir seçimden çıktı bence.
Biraz bekleyelim.
Biraz bekleme. Yani en az bir iki sene. Aslında var da çünkü ekonomimiz kötü.
2025'e kadar şans veremiyorsun.
Yani bu şart.
Bakalım 2025'te tek haneye düşüreceğiz diyor. Bir şans vermek lazım. Düşürürse devam.
Mümkün değil. O mümkün değil.
Düşüremez.
Gidişat belli yani.
O zaman niye bekleyelim? Mümkün değilse erken seçim olsun.
Ya bu şatavat, bu harcamalar görüyorsunuz yurt dışlarında balıklarla resim çektiriyorlar görüyorsunuz. Yani bilmem ne yiyor.
Şatafata bulaşan helak olur.
Değil mi? Değil mi? Aynen. Yani insanlara tepeden bakıyorlar.
Eyvallah. Halka tepeden mi?
Çok rahat. Aynen bakıyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Efendim ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Bana göre erken seçime ihtiyacı yok. Erken seçimin şeyleri de bellidir. Ya meclis 360'ından gitmesi lazım ya da Cumhurbaşkanlığı gitmesi lazım. Sizce mesela erken seçime gitmek için kim kimi zorlar?
Muhalefet zorlar, hükümete karar alır yapar.
Bana göre bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke genelinde belediye kazanması AK Parti'ye 22 seneden beri kızgın, eleştirememiş, zaman tanımış insanların en son ceza kestiği.
Zaten AK Parti'ye kazandıranlar da öyle olmuştu. O Ecevit'e kızmışlardı, AK Parti'ye kazandı.
Evet.
Öyle oldu.
İşte yani bir ceza verdiler. O da bak bir sene oldu seçimden çıktık. 4 sene var daha.
Bir sene bile olmadı.
Ha.
10 ay.
Ama ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne asla bu millet güvenmeyecek. Ve teslim de etmeyecek. Bunu da kanıtı bak bir sene oldu. Bir senenin başında.
Fatih Erbakan kazanır belki.
Ben zannetmiyorum. Fatih Erbakan'ın babasına da oy verdim. Ama onun gibileri böyle
Efendim bu halk hükümetsiz kalmaz. Kendine bir hükümet seçer. Teşekkür ederim, saygılar sunarım. Çok sağ olun. Halkımız hükümetsiz kalmaz. Bir hükümet seçer kendine.
elbette egemenlik kayıtsız şartsız milletinse 22 seneden beri kazanıyorsa halkın dediğine.
Milletten de o. Patron halk.
Cumhurbaşkanına da bak Cumhurbaşkanına da diktatör diyenler var ya, cahilin tam dibi.
Eyvallah.
Bu padişahlık değil. Halk veriyor, halk bak. Şimdi İmamoğlu'nun aldığı oya biz bir şey diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Peki 22 seneden beri kazanan.
Çıkarsa.
Efendim?
Sandıktan ne çıkar?
Peki 22 seneden beri Tayyip çıkıyor. Niye diktatör dediler?
Yanlış.
Yanlış değil bu, edepsizlik.
Eyvallah.
Bir halkın seçtiğine %51 gelmiş, %51'in geldiğine itaat edeceksin. Japonya'da karşı geldiler bak. Japonya, ya müsaade. Japonya'da seçimi kazandığı gün Protesto ettiler. Protesto ettiler. Adam dedi ki ne? Adam dedi ki bak bak. Adam dedi ki ne? Ben seni seçimi kazandım. Hadi git. 5 sene sonra gel. Eleştirebilirsin. Ama sen bana hakaret edemezsin. Ya %51 ile insanların seçtiği Cumhurbaşkanı'na önüne gelen diktatör, yok terörü. Ya kardeşim bu ülkede terör sorunu vardı. Bu ülkenin savunma sanayi. Savunma sanayinde gemi yapıyor 5 tane. Ya kimse, ben biliyorum ki Süleyman Demirel'in bir tane köprü değil, köprü eskiden hani su kanalları vardı ya. Onu aşmaya geliyordu.
Benim Süleyman Demirel Boğaz Köprüsü'nü yaptı. Öyle o kadar barajlar kralı.
He, yok yok.
Boğaz Köprüsü'nü kim yaptı?
Biz ona da oy verdik.
Süleyman Demirel yaptı, 1 liraya gidiyordu. Şimdi öbür şeyde 45 lira.
Hepsini Süleyman Demirel'e dediler. Süleyman Demirel. Tabii Süleyman Demirel'in yaptığı zaman da işte zenginler geçecek falan diye iftira attılar. Özel yaptığında ona da aynı karşı geldiler. İzmir şeyine karşı geldiler. Her şeye karşı geldiler. Karşı gelmedikleri bak. Karşı gelmedikleri bir tane proje söyleyin ya.
Takdirsin efendim.
Her şeyi mahkemeye götürdüler. Anayasa mahkemesine götürdüler. Yani önlerine gelen her şeyi. Her şeyi.
Siz emekli, biraz yana buraya. Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim, evet.
Peki yanlış anlamazsanız maaş ne kadar? Siz İstanbul'da geçinebilir misiniz?
Ben kardeş.
Ama
Dobra dobra konuşuyorum. Ben müstakil bir adam. 11.180 lira para alıyorum.